Emre Kongar, Mecelle'den alıntının gizemi. Mecelleden alıntının gizemi on dört Din Bilgini'nin, "Şeriat İslam demek değildir" başlıklı bildirgesinde, İslam dini, İslam hukuku ve İslam tarihi üzerine iki yerde net bir gönderme vardı. Birinci gönderme Ebu Hanife'nin İslam dininin değişmezliğine ilişkin sözü üzerine yapılmıştı. Büyük İslam bilgini Ebu Hanife'nin de dediği gibi din, Hazreti Adem'den beri gelen tevhid inancıdır ve asla değişmez, denmişti. İkinci gönderme Mecelle'ye yapılmıştı ve şeriatın zamana göre değiştiğine ilişkindi. Osmanlı'nın mecellesinde de belirtildiği üzere, ezmanın tegayyürü ile ahkamın tebeddülü inkar olunamaz denilmişti. Böylece İslam sabit, değişmez ama şeriat değişken olduğu için, ikisinin birbirinden farklı olduğu, sadece dinen, hukuken ve tarihsel olarak değil, mantıken de ispatlanıyordu. Mecelleden yapılan alıntıda, eski Türkçe sözcükler kullanıldığı için, bir yanlış yapmayayım diye, hem mecelleyi hem de bu alıntıdaki kelimeleri ve cümlenin kendisini tekrar tekrar araştırdım. Ve araştırma yaparken, mecelleden alıntılanan cümlenin aynısına rastladım, hem de dönemin Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlarından, bugünkü görevi MİT Başkanlığı olan İbrahim Kalın, Erdoğan'ın bazı sözleri üzerine açıklama yapmak için attığı bir X mesajında et i Kalın bir adresli hesabından, dokuz Mart iki bin on sekiz tarihli ve sekiz elli yedi saat damgalı iletisinde şöyle demiş: Ezmanın tagayyürü ile ahkamın tagayyürü inkar olunamaz. Bu mecelle kuralına göre zamanın değişmesiyle içtihadi hükümler ve yorumlar değişir ve yenilenmeye ihtiyaç duyar. Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu hükümler ise sabittir. Kastedilen budur. Cumamız mübarek olsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin on sekiz yılında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü programında, o günlerde kamuoyunda tepkilere neden olan sözde fetvalar veren hocalara tepki göstererek şöyle demişti: İslam'ın güncellenmesinin gerektiğini bilmeyecek kadar da aciz bunlar. İslam'ın hükümlerinin güncellenmesi vardır. Siz İslam'ı on dört on beş asır öncesi hükümleriyle kalkıp da bugün uygulayamazsınız. Erdoğan'ın bu sözleri üzerine, cahil cühela takımı derhal saldırıya geçmiş ve Kalın da, İslam'a uygun olan, yukarıda alıntıladığım açıklamayı yapmak gereğini hissetmişti. on dört Din bilgininin, bu bildirgeyi hazırlarken, İbrahim Kalın'ın İslami gerçeği de yansıtan bu yorumundan da yararlanmış olmaları, olasılık dışı değildir, diye düşünüyorum. Burada bir de küçük dil farklılığına da dikkat çekmek isterim. Mecelleden yapılan alıntılarda aynı cümlede, değişmek anlamına gelen, tagayyür sözcüğü iki kez geçiyor. Buna karşılık, on dört din bilgininin bildirgesinde ikinci tagayyür sözcüğü yerine, yine aynı anlama gelen tebeddül kelimesi kullanılmış.
Böylece ifade, edebi açıdan daha doğru bir hale getirilmiş. Ayrıca belirtmeliyim ki Ebu Hanife'ye gönderme yapılmış olmasının gizemi de ayrı bir yazı konusudur.